Arkadaşlarınla bir ortamda oturup sohbet ettiğini düşün. Sen hayatında giden olumsuz durumlardan bahsederken sürekli bir arkadaşın araya girip kendi yaşadığı olumsuz olaylardan bahsediyor. Ancak bunu o kadar çok yapıyor ki senin konuşmana bile müsaade etmiyor. Bu durumda ne yapardın? Sence de çevrende senin olumsuzluklarını küçümseyip sürekli kendi olumsuzluklarından bahseden kişiler var mı? Bu kişilerin sana gerçekten can kulağıyla dinleyip dinlemediğinden emin olmayabilirsin. Çünkü amaçları seni dinlemek ya da seni anlamaya çalışmak değil, kendilerini anlatmaya çalışmaktır sanki. Böyle bir durumda sağlıklı bir iletişim dili kurmadığının farkında olmalısın. Çünkü sağlıklı iletişim iki tarafında birbirini anlattığı ve birbirini anladığı bir dildir. Ancak bu senaryoda seni anlatabilir ne de anlaşabilirsin. Bu kişileri fark etmek bile sağlıklı iletişim kurman için sağlıklı ortamlar seçmene ve onlardan uzaklaşmana yardımcı olabilir.